Anne şeker istiyorlar.
Ne istiyorsunuz?
Şeker.
Şeker mi istiyorsunuz? Getireyim mi size?
Getir.
Tamam ama uslu duracaksınız. Hadi oturun. Geçin bakalım. Size şeker getirmeye gidiyorum. Tamam mı? Tamam. Acaba bunlara ne yapsam? Bunları şakacıktan şeker yerine bir şeyler mi götürsem acaba? Hadi bakalım. Çocuklar ne yaptım biliyorsunuz mu? Bu salatalıklardan böyle çubuklar taktım. Şeker gibi yaptım. Onları kandıracağım. Bakalım ne yapacaklar? Çocuklar, şeker getirdim size. Ya yaşasın. Bu şekerlerden ister misiniz? Çok lezzetli biliyorsunuz mu? Hadi oturun yerlerinize. Heh. Alın bakalım birer tane. Yiyin bakalım. Ay. Şeker mi o?
Ay, salatalık.
<laughs> Salatalık mı? Enes o ne?
Bu çok kazık.
Salatalık mı? Anne ne yaptı?
Şaka.
Şaka mı yaptım? Ama şeker yerine bunu yeseniz olmaz mı? Bu daha sağlıklı.
Hayır.
Nasıl hayır?
Uh-oh.
Bunu yiyin. Tadı güzel değil mi salatalığın? Güzel güzel.
Du.
Güzel değil mi? Böyle yiyeceksiniz. Şekerleri bak bu şekilde böyle takarım böyle sebzeleri meyveleri. Şeker niyetine yersiniz olur mu? Evet. Tamam mı?
Cennetliymiş.
Lezzetli miymiş? Beğendiniz mi? Tamam, siz böyle yiyeceksiniz artık bu şekilde takarız.
Ben.
Anlaştık tamam mı? Tamam, hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.